Biz buraya adalet için, adaleti sağlamak için geldik Ankara'ya, İstanbul'dan. Ee, bir Ahmet'im gitti, başka Ahmetler gitmesin diye bunun mücadelesi içerisinde olduk. Yaklaşık dokuz aydır ailecek hiç durmadık. Ee, umarım e, bu sokaktaki artık canilerden e, kurtuluruz. Evlatlarımız e, daha böyle huzurlu, mutlu, parklara gidebileceği şekilde daha mutlu yaşasınlar istiyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Bizler de e, televizyonlardan gördük ama Ahmet'imizin, yavrumuzun e, acısını hepimiz bir e, aile babası olarak hepimiz içimizde hissettik. Üstelik e, görüntülerde gördükçe hep içimiz acıdı. E, ve Ahmet'in ölümü e, çok acı ama büyük bir farkındalık yarattı. Yani suç işleyen çocuklarla ilgili olarak, çeteleşmeyle ilgili olarak ve büyük ihtimal bir yasa değişikliği söz konusu. Bugün aile onun için geldi. E, meclisi de e, ziyaret edecekler ama tesadüf dün e, belediye meclisimizden Ahmet'imizin isminin üstelik Kaykay Parkımıza verilmesi kararı alındı. Hem oraya ismi hem de e, kare koduyla beraber kendi görüntüleri ve yaş- e, hayatı orada işlenecek. Umuyorum bir e, farkındalığa, farkındalığa bir katkısı olur. Ve inşallah yasa değişikliği de artık herkes sokakta, özellikle çocuklar güvenli gezer hale gelirler. Ben tekrar hem başsağlığı diliyorum, e, sabır diliyorum size de.
Sağ ol. Sağ olun başkanım. Sağ olun.